Müslümanlara, İslamiyet'e kin tutuyorsunuz ya. Ayet-i kerimede ne güzel diyor. Kininizle geberin. Biz ne bu vatanı sizden mi ödünç aldık ne benzeri bir şey. Bizler bu vatanın gerçek sahipleriyiz. Bu vatanı millet sarığıyla, sakalıyla, cübbesiyle kurdu. Eğer ki aksini mi iddia ediyorsunuz? Anayasa mahkemelerinden başlasın. Şapka kanunu var. Giymeyen herkes, Millet Meclisi de dahil, anayasa mahkemeleri de dahil yargılansın görelim. Hele ne kadar samimisiniz anayasa hakları korumaya. Hele ne kadar samimisiniz bu işin ardında durmaya. Ne kadar samimisiniz İslamiyet'i kaldırmaya. Kaldırabiliyor musunuz? Hodri meydan. Hodri meydan. Adım belli, adresim belli. Hayvansever kimliğiyle şeylik yapamazsınız. Dürzüler sizi.